İstanbul'daki ofisimize gelen bir danışanımız daha önce geçen hafta gelmişti. Vücuduna bir görevlendirme yapıp saç teli üzerinden ne var ne yok diye bir bakım almıştı. Vücuduna görevlendirme yaptıktan sonra eve gönderdiğimizde hemen eline kına yakılmıştı.
Evet.
Cinler aleminde kına sahiplenilen kadına benimsin işaretidir. Nişan yüzüğü gibi düşünün. Cin bir kadının eline kına yakıyorsa ve vücudunda kadının belirgin morlukları oluyorsa o cin tarafından tecavüz uğruyor ve cin kadını sahiplenmiş anlamına gelir. Hanımefendi, yaşadıklarınızı kısaca bir anlatmanızı istiyorum. Geçen hafta ilk defa gördüm ben sizi.
Evet. Elime dediğim gibi geldikten sonra size bankamatiğe gittim, para çekecektim. Elim tamamen kınaydı.
Bakımdan gelip gittikten sonra hemen eline kına yakıldı.
Evet, bakımdan gittikten sonra evet kına. Daha önce de olmuştu ama biz bunun ne olduğunu bilmiyorduk. Hani normal bir şey sandım. Hiç aklımıza böyle bir şey gelmiyordu. Ta ki eşim gelene kadar. Bugün de sizinle konuşacağımı söyleyince, birdenbire sizinle konuşunca zaten tamamen yan şey oldu, kına ve şuralarda.
Bugün de eşim bizim yanımıza geldi. İlla abi yengeyle eşimle konuş, ikna et.
Evet, sizinle konuş.
Sen söylersen gelir dedi ve ben de telefonda seni aradım. Sen de konuştuğum anda elinde tekrar kına işareti çıktı.
Evet, ben sadece elime bakıyordum ve sonradan M harfine dönüştü.
Gösterir misin elini? Evet.
Ve elim şu an çok kötü yanıyor şurası.
Ve vücudunda morluklar uyanıyorsun.
Evet çok. Hatta şu an şuralarda var bile.
Bir hamileyken çocuğun o meseleyi de bir anlatırsan.
Hamileyken de ya gayet iyiydi. Çocuğun sağlamdı. Birdenbire kalp krizi geçiriyor ve ölüyor. Ve o kadar doktora gittik, hiçbir şey olmadığını söylüyor. Başka bir hocaya gitmiştim ve şeyi söylediler. Bu anne karnında boğucu bir şey varmış, korku.
Hı.
Çok korkuyordum hamileyken zaten. Ondan olduğunu da söylemişlerdi.
İkili ilişkilerinizde anlamsız kavgalara, sebepsiz tartışmalara, öfke kontrolünün olmamasına yol açar bu varlık.
Evet. Evet çok. Çok. Birdenbire huzursuzluk geliyor. Eşim eve geldiği zaman hiç istemiyorum onun eve gelmesini.
Uzaktayken özlüyorsun onu.
Evet, uzaktayken çok özlüyorum. Çok şey yapıyorum. Sürekli ararım telefon. Ama eve geldim mi ya resmen beni boğuyor sanki adam.
Bakıma alıp okumaya başladığında ne hissettin bugün?
Gözümün önüne böyle şey geldi. Gözlüklü biri geldi. Ateş çıkıyor sanki şöyle gözlerimden.
Boğulduğunu da hissettim.
Boğuldum, çok boğuldum. Nefes alamadım. Ayaklarım kırıldı resmen sanki şuradan. Diz bağım çözüldü. Yani tamamen şey oldu, kilitlendi.
Yani hamileliğin esnasında hiç olmaması gereken bir şey oldu ve sen bunun cinlerden olduğunu artık inanıyorsun değil mi?
E, şu an inanıyorum. Daha önce inanmıyordum da.
Bana gelmeden önce videolarımı izleyerek geldim buraya. Eşim bayağı bir hayranımızmış.
Eşim izledi.
O videoları izlediğinde rahatsızlık duyuyor muydun?
Eşim bayağı izledi. Ben izlemedim de sesini duyuyordum, rahatsız oluyordum.
O cince konuşmaları duyduğunda rahatsız oluyordun.
Hani evet, ben kapıyı kapatıyordum. Eşim mutfakta izliyordu.
Bu ne diyor?
Ben girmiyordum.
Düşünsene, kilometrelerce uzaktan telefonla benimle konuşuyorsun ve telefonu kapatır kapatmaz elinde kına çıkıyor. O kına iziyle buraya geliyorsun ve o elin şu an yanıyor.
Evet, çok yanıyor.
Bunun bilimsel bir açıklaması olabilir mi?
Sürekli bilemiyorum, olamaz sanırım.
Tamam. İzin verdiğiniz için teşekkür ederim. Çekimi sizin izniniz dahilinde yaptık. Bunu belgelemek için çektim.
Kadınlarda özellikle kına olması, vücudunda belirgin morluklar olması, rüyalarında erkek kılığında görünenler genelde cinler aleminde musallat olanlardır.
Evet, erkeklerden şey oluyor.
Hatta böyle vakalarda tecavüze uğradığını, uyandığı zaman vücudunda diş izleri olduğunu söyleyen birçok danışanım da oldu. Rabbim nasip etti, bu kına olayını da belgelemek nasip oldu. Kardeşimin de düzelmiş halini sizinle de izin verirse paylaşacağım. Allah'a emanet.